Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Strateji Saati kanalından ben Tolga. Dostlar, uzun zamandan beri video çekmiyordum. Ee, Total War Medieval tanıtım, ee, nasıl oynayabileceğimiz hakkında ufak bilgiler gibi ee, bir on on beş dakikalık bir video üretmeye karar verdim. Uzun zamandan beri video çekmediğim için dilim arada sürtebilir. Ee, şimdiden kusura bakmayın. Gelen herkes, izleyen herkes şimdiden hoş geldi. İlk öncelikle çok pardon. Şöyle büyük savaşlardan herhangi birisiyle başlayalım. Eyyubilerle başlayalım. Söylediğim gibi bilgi vermek amaçlı. Hatta, e, bu videonun altına da oynamamı istediğiniz seri varsa bunları atarsanız dikkate alırım. E, üreteceğim videoları izleyen arkadaşların sıkılmaması önceliğimdir. E, turn geçişlerindeki zaman kayıplarını da videoları artık teker teker editleyip o şekilde atma kararındayım. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Yakın tarihte Warhammer üç çıkacakmış. Ee, daha önce Warhammer serilerini hiç oynamadım. Bilgi sahibi olmaya çalışıyorum. Nasıl oynarız, nasıl yaparız diye. Düşünüyorum. Çekmeyi düşünüyorum. Aklımda var. Ee, gibi gibi yani. Şimdi oyuna yeni başladınız. Hiçbir şey bilmiyorsunuz Total War hakkında. Ama hiçbir şey. Arkadaşlar, tur geçişleri sağ tarafta. Orada şu abone hedefim varmış. Onu biraz yukarıya alayım. Tur geçişlerini sağ tarafta. Oyunun turn'ün içerisinde yaptığınız tüm her şeyi her şeyi yaptıktan sonra tur geçişlerini sağ taraftan yapacaksınız. Bir sonraki tura buradan geçeceksiniz. End tur yazıyor. Diplomasimiz burada. Diğer ülkelerle yapacağınız diplomasilerin, diplomasilerin hepsini buradan yapacaksınız. İşte, e, örnek vermek gerekirse işte ticaret, e, defans, örnek veriyorum askeri geçiş, e, gibi tüm hususları buradan yapacaksınız. Saldırmazlık anlaşması, e, saldırmazlık anlaşmasını sonlandır vesaire. Her şey buradan olacak abi. Akla gelebilecek her şeyi buradan yapacaksınız.
Başka burada, e, yapılan ticaretten gelen geliri gösteriyor. İşte burada sizi ne kadar sevdiklerinizi, sevmediklerinizi gösteriyor. Bunun gibi özellikler burada. Başka, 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 başka. Hemen şuradan yaptığınız ticaretlerin kimle olduğunu, nerede olduğunu ya da ne üretebildiğinizi gösteriyor. Hangi ülkelerde ne üretiliyor gibi. Hızlı geçiyorum. Çok pardon. Başka kime ait olduğunu gösteriyor. Boş mu, dolu mu? Misal şu bir, iki, üç, dört bölüm boşmuş. Burada şampiyonlarınızı, casuslarınızı gösteriyor diye biliyorum. Burada askeri birlikleriniz nerelerde, nerelere kuşanmış bunları gösteriyor. Ee, burada ne kadar güçlü olduğunuz, kaç yaşında olduğu generalinizin, e, kimlerle ticaret anlaşması yaptığınız, kimler bağlı devletiniz olduğu, kimlerle savaş halinde olduğunuz, kimler savunma devletiniz, kimler askeri militeriniz gibi özellikleri de sol tarafta görebilirsiniz. Buradan, e, şehrinizden aldığınız vergileri yükseltirseniz işte ne kadar halkın isyan edeceğini, etmeyeceğini sağ altta da görebildiğiniz üzere. Devam ediyorum. Kimlerle ticaret anlaşması yaptınız? Bunlardan gelen gelirlerinizi buradan da kontrol edebilirsiniz. Tur başına gelen, e, geliriniz, mevcut geliriniz, elinizdeki gıda, işte şu savaş yorgunluğu, tüm devletlere savaş açarsanız, e, burada bir savaş yorgunluğu meydana geliyor ve bu savaş yorgunluğu askerlerinizin savaş meydanından çabuk kaçması anlamına geliyor. Bunu yüksekte tutmamanız tavsiyemdir. E, yükselirse de savaştığınız devletlerle barış anlaşması imzalaması, imzalamak için elinizden geleni yapmanız tavsiyemdir. Buradan tur başına, e, olan hususlar gibi özellikler. Burada şehirlerinizde ne eksik? İşte misal, e, burada gıda eksikliği varmış, işte şehir çok memnun değilmiş vesaire. Orta halliymiş yani. Sarı orta halli, kırmızı problem, yeşil olduğu zaman iyi. E, bilginiz olsun. Burayı göstermiştim. Se-, şehir sağlığı problemleri var. Yani şurada kırmızı görüyorsanız bu şehire bir sağlık basmanız gerekiyor. Ee, bunun da bilgisini vereyim. Başka size aktarabileceğim, başka size aktarabileceğim ordu birimleriniz, işte, e, kendi şehir topraklarınız içerisinde ise şuralarda artı görünüyorsa bu ordu kendini yenileyebiliyor. E, buradan basabileceğiniz birimler, hangi birimleri kullanmak istiyorsanız buradan basabilirsiniz. Buradan bağlı olan bir devletiniz varsa paralı asker alabilirsiniz ya da yakın bir, e, bağlı devletiniz varsa buradan paralı alabilirsiniz. Bunlar diğer birimlerinize göre daha pahalı olacaktır. Bunun da bilgisini vereyim.
Başka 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 garnizon ordusu var. Bunlar garnizon mu garnizon mu arada oluyor yani. Bunu yüksekte tutmaya çalışın çünkü bazı topraklara gidemeyeceksiniz. Gidemeyeceğiniz için buraya saldırı olduğu zaman e, bu toprakların içindeki olan birimlerle savaşmak zorunda kalacaksınız. O yüzden bunu yüksekte tutmaya çalışın. Nasıl yüksekte tutmaya çalışacaksınız? Herhangi bir göstereyim, bir birim şehir bulursam. Hane halkı hiç olmadığı için şu anda hiçbir yerde gösteremiyorum. Garnizon olarak yazacaktır. Garnizon birimleri basarsanız askeriniz Eğibilerde de yani hiç büyümeye yatkın bir toprak yok. Arkadaşlar buradan herhangi bir şehirde asker çıkartmak istiyorsanız tıklayıp buradan bir asker birliği çıkartabilirsiniz. Burada askerinizin size ne kadar güvende olduğunu gösteren faktörler var. Özellikleri var. E, kaç yaşında olduğu var. Ne kadar para alacağı var. Buradan şehirde eğer bir şehirde e, mutsuzluk yoksa imam basabilirsiniz. E, bu imam da bu şehrin e, düşüşte olan hane halkını yükseltmeye yaramakta. E, gelelim daha çok kapsamlı olan yere. Burası hane halkımız. Burada ne kadar kontrol sağladığımız, e, burada ne kadar işte gücümüz olduğu, burada e, ne kadar, ya bunları yüksekte tutmaya çalışın arkadaşlar. Burada kralımız, işte e, sevmediğimiz, kendi hane halkımızdan olmayan ya da e, gayrimeşru olan bir çocuk varsa kırmızı olarak görünüyor zaten haritada. Bunu ileride hane halkını bozabileceği için buradan öldür yapabilirsiniz. E, problem çıkartmıyorsa sadakati, örnek veriyorum şu an Muhammed'in sadakati yüzük olarak görünüyor. dokuzda onmuş, bu iyi bir e, total. E, yedide on varmış. Yani bunu da yükseltmek için bu şekilde yapabilirsiniz. Bir tur sonra ne olacağı görünür. E, destek toplayabilirsiniz. Hane halkına buradan sevdiğiniz e, komutanlar varsa hane halkına da, dahil edebilirsiniz. Bu da sizin e, power ve kontrolünüzü yükseltecektir. E, şehirlerinize valiler atayabilirsiniz. E, tavsiyemdir kendi hanenizden atayın. E, kendi hanenize atadığınız size hane halkı getirecektir. Bu da sizin diplomasinize yansıyacaktır. Ee, Buradaki komutanlarınıza örnek veriyorum şu an. Bunu koyamadım, bunu da koyamadım. Misal bu komutanıma vali yaparsam, vali yaptıktan sonra da böyle bir şey yaparsam şehirdeki işte e, artı olarak işte hane halkının artı iki yükselişi, işte ticaretten gelirin yüzde on artması gibi, şehir sağlığının yüzde iki yükselmesi gibi, artı iki yükselmesi gibi faktörler fark edecektir. Ee, çok zafer kazanıyorsanız ya da çok savaş kazanıyorsanız komutanınıza da bunları ekleyebilirsiniz. Bunlar da işte savaştaki aldığınız hasarları, otoriteyi vesaire yükseltecektir. Başka size anlatabileceğim o kadar kapsamlı ki illaki kaçıracağım bir şey olacaktır. Şimdiden kusura bakmayın. Bunlar ticaret yollarınız arkadaşlar. Ee, herhangi bir düşman gemisi varsa eğer gelip de tam şuraya çökerse, benim de burada askerim yoksa bana gelen e, bu iki bin beş yüz yirmi iki geliyormuş. Bunu elinizden alır, dikkat etmek lazım. Bunlara, ticaret yollarınıza dikkat etmek lazım. Zaten burada bildirim olarak gelir ticaret yolumuza çöktüler diye. Ee, işte kış, yaz, sonbahar gibi faktörler ortada görünmekte. Başka, başka, başka. Eksik gedik bir şey varsa arkadaşlar, e, bana söyleyebilirsiniz. Videonun altında. Benim aklıma gelen şu anlık bu kadar söylediğimle de Total War oyunu rahat bir şekilde bence benim düşüncem oynayabilirsiniz. Ee, tekrar hatırlatayım, Warhammer serisi oynamak istiyorum ama Warhammer deneyimim daha önce hiç olmadığı için hala araştırma içerisindeyim. Düzenli şu an bu aralar içerik üretemiyorum. Ee, oynamamı istediğiniz ülke ya da medeniyet varsa bana bunu yazın arkadaşlar. Ne oynayalım, ne yapalım, nasıl olsun, ne bitsin. Ee, yorumlarda bunları da görmek benim hoşuma gider. Ee, videoyu beğenirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Söylediğim gibi yeni bir kanalız. Abone hedefimiz bin. Ee, bin aboneye ulaştığımız zaman çekilişimiz olacak. Klavye, mouse gibi çekilişler yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar, benim aklıma daha fazla bir şey gelmedi. Söylediğim gibi illaki unuttuğum bir şeyler olabilir. Dört dörtlük hiçbir şey olmaz. Yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.